Sevgili seyirciler, Elazığ Kadın Girişimciler Kurulu depremden en fazla etkilenen çocuklar için bir konferans düzenledi. Konferansa katılan çocuk psikiyatrist Savaş Yılmaz, çocuklara depremin neler götüreceğinin anlatılması gerektiğini söyledi.
Elazığ Kadın Girişimciler Kurulu tarafından Çocuğum ve Deprem konulu konferans düzenlendi. Konferanstan önce Kadın Girişimciler Kurulu üyeleri tarafından kurulan el işi sergisinin açılışı gerçekleştirildi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, kaliteli ürünlerin bu sergide bulunabileceğini söyledi.
Açılışını yaptık. Burada Elazığlı bayanlar evde ürettikleri hem el işlerini hem de yemeklerini burada sergilediler. Onları satışa sunduk. Eminim kaliteli ürünleri ucuza burada bulabileceksiniz.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Konferans Salonu'nda düzenlenen konferansa Vali Muammer Erol, Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ ve bayanlar katıldı. Konferansta konuşan Kadın Girişimciler Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, ilin topraklarının yarısının birinci derece, diğer yarısının da ikinci dereceden deprem kuşağında bulunduğunu kaydetti.
İlimizin Karakoçan Palu bölgesinde yıkıcı bir deprem yaşadık. Bu depremde birçok vatandaşımız eşini, çocuğunu, annesini, babasını, yakınlarını kaybetti. Ben ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da başsağlığı diliyorum. Tabii ki depremden hepimiz çok etkilendik. Ama en çok da o bölgede depremi yaşayan insanlar bu depremden etkilendiler. Hele çocuklar çok daha fazla etkilendiler. Bu nedenle de biz Kadın Girişimciler Kurulu olarak çocuğum ve deprem konulu bir panel, bir konferans düzenleyelim istedik. Bu konferansı da çocuk psikiyatristi uzman doktor Savaş Yılmaz Bey sunacaklar. Savaş Bey deprem konusunda çok fazla çalışmaları olan, bu alanda çok deneyimli olan bir bilim adamı. Biz ona teşekkür ediyoruz. Gelip bizi kırmadığı için, bu sunumu yapacağı için çok teşekkür ediyoruz.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Şekerdağ da yaptığı değerlendirmede, bayanlara sağladıkları kolaylıkla onları veren elden alan el konumuna getirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Kadınlarımıza hem sahip çıkma hem de alan el veren elden daha üstün, veren el alan elden üstündür. Dinimizin de buyurduğu gibi kadınlarımızı Alan el durumundan veren el durumuna getirebilmek mantığıyla bu türlü etkinliklerimiz de devam edecek. Her zaman kadınlarımızın yanında olacağımızı ifade etmek istiyorum.
Daha sonra konuşan Belediye Başkanı Süleyman Selmanoğlu ise bayanlara gereken her türlü desteği vereceklerini belirterek belediyenin depremin hasarlarının en aza indirilmesi için konut denetimlerini sürekli yaptıklarını söyledi.
Bu belediye başkanı oluncaya kadar bir samimi itirafı da burada itiraf etmek istiyorum altını çizerek. Yani böyle fikir paylaşmıyorduk. Ama şimdi belediye başkanı olduktan sonra ya fikir paylaşıyoruz. O kadar güzel fikirleri, o kadar güzel, o kadar ufuk akıcı, yani insanın açı. Ben bunu samimi olarak itiraf ediyorum. Tabii Yasemin Açık hanımefendi de burada tebrik etmeden geçemeyeceğim. O da çok güzel hanımefendi iletişim kurarak işte serginin yapılabilmesi, hanımefendilerinin el becerisi, göz nuru faaliyetlerini, becerilerini burada gördük. Tabii onlara destek olmak da bizim boynumuzun borcu diye ifade ediyorum.
Konferansa konuşmacı olarak katılan çocuk psikiyatristi uzman Doktor Savaş Yılmaz, depremden sonra yaşanan korkudan kaçma durumunun çok görüldüğünü bildirdi.
Ve büyük bir sarsıntı oldu. Bağırdım anne gel diye.
Nasıl fark ettin sarsıntı olduğunu? Nereye bakıyorsun?
Çok büyük bir sarsıntıydı.
Hemen anladın. Sonra etrafa baktın mı sallanan bir şey var mı diye.
Evet.
Hı.
Ondan sonra bağırdım. Annem o kadar panik yaptı ki kapının o yanını kırdı.
Şu anda gördüğüm kadarıyla Elazığ'da tüm okullarda depremle ilgili neler olabileceğiyle ilgili her şey verilmiş. Neler yapılacağı verilmiş. Eskiden ben uçaktayken anlamazdım. Bir anda böyle bir iki tane, üç tane hostes dizilirler. Bir anda bir uçağın nasıl düşeceğini, düştükten sonra o düşmeye geçtiği zaman oradan oksijen maskelerinin nasıl açılacağını, bizim düşerken, aşağı düşerken o korku haliyle kafamızı nasıl başımızın arasına alıp bekleyeceğimizi anlatırlar.
Depremden sonra çocuklara depremin neleri götüreceğinin anlatılması gerektiğini ifade eden Yılmaz, ancak çocuklarımıza direkt olarak deprem öldürür dememeliyiz dedi.